Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Bugün Minecraft Parodi karakterin gerçek yüzüne bakıyoruz.
fnaf karakteri olan Foxy'nin gerçek yüzüne, Bebek Asker'in gerçek yüzüne, Bebek Polis'in gerçek yüzüne, Kötü üvey babanın gerçek yüzüne.
Ula bu ne lan?
Arkadaşlar burada da mutant insanın gerçek yüzüne. Çok korkunç. Ve en sonunda hırsız Mahmut'un gerçek yüzüne. Şuna bak Allah, şu şu.
Bu arada dostlar hala kanalımıza, kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bugün yanımızda Johnny ile Kerem Komiser var arkadaşlar. Kerem Komiser bize yardım edecek, yani öyle umuyorum. Öyle umuyorum Johnny gibi sen de yardım etmezsen Kerem Komiser.
Yok yok, ben Johnny gibi değilim, ben sana yardım ederim, merak etme, hiç canını sıkma sen ta.
Ula bu ihale nasıl bana kaldı, ben bir şey anlayamam.
Sen bir şey yapma, sadece böyle dur ve izle, olur mu?
Olur.
<laughs> Ya olur diyor ya. İlk olarak görmüş olduğunuz gibi burada fnaf karakteri Foxy var arkadaşlar.
Ula şimdi bu gerçek mi? Oy anlamadım la.
Sanki birazcık gerçek gibi ya.
Ula Kerem komiser önümden çekil de göreyim.
Tamam Johnny, tamam çekiliyorum.
Ula sen şuraya geçsene, ne yapıyorsun? İşte be.
Kerem komiser
Kusura bakma Johnny birazcık şey, sen nesin Johnny? Ben Johnny'yim.
Ha Johnny birazcık Johnny, o yüzden böyle.
Ne? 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 Johnny Johnny.
La bu göz kırpıyor, bana mı öyle geliyor arkadaşlar, canlı gibi. Yani ne yapacağım?
Sen paravanı aç, yeri saldırırsa candırman.
Aa, evet doğru söylüyorsun Johnny. O zaman paramını açıyorum. Kerem komiser ya. Herhangi bir bana yardım et, olur mu? O zaman arkadaşlar hadi gidiyorum yavaş yavaş.
Tamam arkanı kolluyorum seni.
O zaman şöyle gidiyorum ve açıyorum.
Daha da dikkat et.
Ulan ne oluyor? Ulan ne oluyor?
Ulan sana saldırıyordu, sana saldırıyordu. Gözüyle sana baktı, gördüm.
Ulan tamam Kerem komiser, geldim geldim, merak etme, dur. Çekil la. Kerem komiser rahat bırak la. Kerem komiseri rahat bırak. Seni gidin canlı, harbi canlıymış ya. Oh arkadaşlar, Kerem komiser haber vermesin. Beni yiyecekmiş resmen. Ya bakalım ya buraya. Ah, ah git, dikkat et Kerem komiser. Ya bakalım böyle yenir.
Sana doğru baktığını gördüm ve hamle yaptı.
Çok sağ ol Kerem komiser.
Ula Kerem komiser niye yardım ediyorsun? İzliyorduk.
Ula ne diyorsun Johnny ya? Bırak da yardım etsin. Az kalsın yiyiliyordum ya. Bu, bu Johnny bu kılıçla geçireceğim ama ne zaman?
Ula çek la o lazer.
Evet lazer.
Oo.
Bakalım Foxy'nin gerçek yüzü nasıl, görelim o zaman arkadaşlar. <gasps> Bu ne bu ne bu ne böyle ya? Tövbe tövbe, bu ne arkadaşlar, şu diş, şu dişlere bakın ya, gerçek hayat arkadaşlar ne kadar korkunç ya. Bu hali yani oyundaki hali daha hiç korkunç değil ama gerçekteki daha da korkunç.
Ula aynı gerçek. Sıksam ölür mü bakayım? Yok tamam resimmiş bu. Evet evet.
O zaman sırada oğlum var. Bebek askerin gerçek yüzü çok iyiydi. Onun bebeklik bir fotoğrafını koydu.
Ne ana? Bebek askeri bebek bakalım o zaman arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bebek asker biliyorsunuz ki Kerem komiserin oğlu arkadaşlar. Şimdi onun gerçek yüzüne bakacağız. Şöyle bakalım bebek askerin gerçek yüzüne nasıl? Bebek asker ne kadar gelişiyor. Adamın kolu benden de. Helal olsun da sana, helal olsun. Harbi Kerem komiser yani.
Çok kaslı bir oğlum var aynı senin gibi. Müthiş ya.
Hem benim gibi kaslı hem de bebekliğinde benim gibi tatlı olan biri, baksana.
Ula bu bebek asker. Bebek mi? Resmen yetişkin olmuş la.
Deme Johnny yani öyle bir görünümü var yani. Ama bakalım gerçek yüzü nasıl görelim arkadaşlar bakalım. Bu ne la?
Ula bu ne la?
Harbi aynısını tıpkısını aynısı. Şuna bakın arkadaşlar, bebeklik fotoğrafına bakın. Adam bebek daha da küçükken bile askermiş la.
O doğduğundan beri asker yani böyle.
Ula şaşa kaldım. Şaşa kaldım. Şu, şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Ne diyesem al işin kılıcı.
Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi bebek askeri şu tatlılığa bakın. Aynı Kerem komisere ve Aslı polisin cidden
tam orta hali ki bu tam bir o ya.
Şimdi sıradakine geçiyorum.
Sırada kim var? Ana Kerem, yine senin oğlun var Kerem.
Evet sırada bebek polis var. Onun da çok güzel bebeklik fotoğrafını, tatlı bir fotoğrafını buldum. O da aynı bana çok benziyor.
O zaman bakalım arkadaşlar. Hazır mısın? Ben her zaman hazırım ve her zaman tedbirliyim biliyorsun.
Tabii tedbirliyim.
Silahın var mı? Her zaman yok.
Ana bakalım arkadaşlar bebek polisin gerçek yüzüne. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar oyunda böyle. Bakalım gerçek yüzü nasıl görelim arkadaşlar. Kerem komiser tatlı matlı diye bakalım.
Bu ne?
Ola, ola Aslı polis, bebek polisen. Bu Kerem komiser bu ne böyle ya? Cidden çok sevimli arkadaşlar, sevimli değil mi? Yorumlara yazın. Yani şu bebek askerler arkadaşlar. Şu bebek polis çok sevimli ya. Yüzüm geliyor şu an. Ola, ama şu an hemen büyümüşler birazcık ya.
Aslı ile beraber çektik bu fotoğrafları. Çok güzeller değil mi? Çok tatlılar ya.
Ula harbi öyle ya.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bebek polisin de gerçek yüzü böyle.
O zaman sıradakine geçeceğiz arkadaşlar ya. Sırada kim sırada yoksa Zeynep mi var?
Yok o gelmedi ya.
Yenge kim var?
<gasps> Sırada arkadaşlar kötü üvey baba var.
Ula onu döve.
Dur dur sakin ol, sakin ol Johnny.
Ula tutma beni la. Tutmuyorum zaten seni. Ula tutma beni. Ula Johnny zaten tutmuyorum, al geç ya. Tutma. La ne? Ula ne diyor la? Ula tut işte yani. Tutuyormuş gibi. Hey tamam. Tutuyorum Johnny seni. Dur geçme. Ula tutma beni, tutma.
Johnny psikopat mısın sen ya?
Evet Kerem, tam bir psikopattın. Ta önde psikolojik psikopatın önde gidendir kendisi. Yani tanışabilirsin bu psikopatın önde gideri. Bu da Kerem komiser, merhaba değil tanış. Ben önceden tanıştı.
Kaplumbağa dedi.
Ula ula.
Ula Johnny, ula Johnny. Arkadaşlar o zaman kötü üvey babanın gerçek yüzüne bakacağız. Şöyle bakın paravana aç.
Bir dakika aslanım, bir dakika, nereye geçiyorsun? Ayağımı yiyeceksin çocuğu.
Ula sen psikopat
mısın ne dayı, Allah Allah.
Gel buraya gel bakalım, sen kimi dövüyorsun ha? Sen bir sürü çocuğu mu dövüyorsun? Asıl ben de seni döverim.
Ula Kerem komiser ben de döverim. Bana gerek kalmadan Kerem komiser yendi.
Ben Minecraft Prodüksiyonu'nun koruyucusuyum, tamam mı? Kimse bu şehirde huzursuzluk çıkaramaz.
Ha, harbi çıkaramaz, gördüm Johnny haklı. Evet yani Kerem komiser, ben sizin polis departmanı alacağım. Haberin olsun. Ula sen deli mi la?
Bir psikopat Kerem komiser, bunu sık dediğim gibi a, a, anladın.
Bakalım arkadaşlar bu kötü vebanın gerçek yüzü nasıl görelim bakalım bakalım bu ne? <gasps> Bu ne la? Arkadaşlar görüyorsunuz mu ne kadar da kötü yani. Bak Kendini düşünmüyor.
bak bak kendine ne yapmış?
Kendine taç yapmış, herkesi böyle kendinden müthiş görüyor.
Ama herkes eşit, tamam mı la? La dur ışın kılıcımın tadına bak la.
Gördün mü la böyle?
Birbirlerini döversin
adalete teslim olursun değil mi? Değil mi Kerem komiser?
Onu hapse atacağım çünkü çok kişiyi dövüyor. Bu çok çocuğu dövdüğü için onu hapse göndereceğim.
Ula ben de o zaman tüküreceğim işte. Püh deyip tamamdır tükürdüm.
Aferin lan sana.
Sağ la.
Ben de tüküreyim.
Ula bana niye tükürdü? Bana değil adama ne yapıyor?
Ula yanlışlıkla oldu la.
Yok işte Kerem görüyor değil mi? Kimle uğraşıyor bu ya?
Neyse sırada geçelim sırada.
Bu ne lan? Arkadaşlar bu uyuyor mu ki acaba ya? Bu nasıl bir mutant insan?
Ne yapacağız Kerem komiser şimdi ya?
Bence sessizce gerçek yüzüne bakalım ve buna dokunmayalım. Yoksa bizi öldürebilecek kapasitede bir yaratık olabilir.
Doğru.
Bence saldırmayalım ve bizi öldürebilecek bir kapasitede olduğu için sessiz davranalım. Anladın mı?
Ula, aha, ula. Deli mi lan?
Ela, e.
Ula sen psikopat. Ula ne, ne oluyor? Ula ne yapıyor Kerem?
Bir tane ihbar aldım. Bu yaratık çok tehlikeliymiş. Onu yenmem lazım. Ya bakalım yaratık.
Ula yardım edeyim bari. Dur Kerem. Allah pis yaratık seni. Al pis yaratık. Sen kimsin Kerem? Ula gördüm yendim.
Bir deneyin sonucunda bu yaratık kaçmış. İyi, onu bayıltmayı başardık. Onu geri deney merkezine götüreceğiz. Hemen onu imha ederler yoksa. Yoksa bu bütün insanlığa çok zarar verir.
İyi iyi o zaman.
Tamam arkadaşlar görüyorsunuz yani Kerem komiserin dediği gibi.
Tamamdır şimdilik böyle
bir şey yaptık arkadaşlar Kerem komiserle. Yani cidden güzel oldu, eline sağlık.
O zaman gerçek yüzüne bakın. Bu, bakalım bu mutant insan gerçekten nasıl?
Tamamdır
Kerem komiser, o zaman gerçek yüzüne bakalım hazırsanız arkadaşlar. Açıyorum bakalım bakalım gerçekteki yüzüne nasıl? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Sakin ol, merak etme. O mut sadece bir fotoğraf.
Ule bana niye sıkıyor?
Ula harbi
tamam fotoğrafmış, çok korktum ya. Vallahi arkadaşlar harbi gerçek gibi, şuna bakın. Yani bu bir mutant insanmış ve onu yenmeye başardık arkadaşlar. Tam burada yok. En son burada yok oldu arkadaşlar. Toprağın altına kadar inmiş yani. Öyle dedi doktorlar.
Onu iyileştirmeye çalışacağız değil mi Kerem komiser? Onu iyileştirecekler.
Yani umarım iyileştirirler, ben de bilmiyorum.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mutant insanın gerçek yüzü böyle olmaz.
Hırs, ona hırsız Mahmut var la. Onu sen niye gel?
Benim adım Mahmut. Ben buraya hırsızlık yapmadım. Bakın bu sefer sadece sizi ziyaret etmeye geldim la.
Hırsız Mahmut, her defasında seni market soyarken yakalıyorum. Ve her zaman da yakalanıyorsun. Artık şu markete girme ya.
Ula tamam Kerem komiser, bir dakika girmeyeceğim.
Ula hiç hırsızlık yapmasana psikopat Mahmut. Vallahi nasıl öğreteceğim? Adam hırs, adam hala hırsızlık yapmaya devam ediyor. Ben nasıl öğreteceğim buna ya?
Ula bu nasıl bir hırsız? Hırsız çalmasını bilemediği için hırsızdır la.
Ulan ne diyorlar sen?
Neyse bakalım hırsız Mahmut'un nasıl olarak gerçek yüzüne bakalım. Bakalım nasıl olmuş.
Bu ne lan? Ne yapıyor Mahmut? Arkadaşlar bu Mahmut ne yapıyor la? Psikopat mı bu?
Ulan Mahmut o nasıl dans? Ne yapıyor Mahmut?
Allah Allah. Arkadaşlar bu
Harbi psikopat la.
Ne diyorum ben size? Aynı markete yüz bin kere giriyor ama her defasında yakalanıyor bu ya.
Duvarda elek mi?
Ula Johnny sen ne diyorsun lan? Neyse neyse. Neyse neyse ya. Gördüğün gibi Kerem Komiser Hırsız Mahmut'un da gerçek yüzüne baktık.
Geldiğin için çok teşekkür ederiz.
Yani buradan bazı kişileri tutuklayacaksın tabii ki de.
Özellikle şu Mahmut yine tutukla yine hırsızlık yapar büyük ihtimal. Yani ben ona inanıyorum.
Diğerlerini tutuklayacağız arkadaşlar. Mutant insanda ne olduğunu merak ediyorsanız arkadaşlar bu video
Tamı tamına bayağı bir like gelirse
ve çok istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın bakalım. Kendinize çok ama çok iyi bakın dostlarım. Görüşürüz, bir videomuzun daha sonuna geliyor. Hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone ol.
Ben etrafın düzenini sağlayayım ve diğer polislere haber ver.
Ben de buradayım.
Allah. Kerem komiser tamam.
Johnny tamam sen de okey. O zaman arkadaşlar bir videomuzun da sonuna gelelim. Hala kanalımıza abone olmayı,
Kanalımıza abone olun. Bildirimleri işaret, videomuzu beğenmeyi unutmasınlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bugün Minecraft burada gerçek yüzüne baktık. Çok esrarengizdi.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Adios, amigos. Görüşürüz.